Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi PK XD videosu çekmiyorum. Abonem azaldığını görünce PK XD'den sıkıldığınızı düşündüm ve Toca Life World oynuyorum bugün sizlerle. Uzatmadan videoma çekelim. Bugünkü videomun konusu ev tasarlama fikri olacak ve karakter tasarlama fikri olacak. Daha sonrasında hikayelere geçebilirim. Uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, hemen bir karakter yapmaya başlayalım. İlk önce arkadaşlar karakterimiz bu şekilde olsun. Ten rengi bu olsun. Biraz açığa götürelim arkadaşlar. Buraya geçiyoruz. Ve buradan ilk önce saçımızı belirleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben şu saçı tercih ediyorum. Bu saça sarı yapacağım. Ve en açığa getirin sarıyı arkadaşlar. Sonrasında kirpikli bir saç göz modeli yapacağız. Sonrasında bu gayet iyi bir burun bence arkadaşlar. Burnumuzun rengi bu şekilde olsun ve biraz koyuya gidelim. Evet, böyle güzel. Arkadaşlar ben burada çok şeyin önemini saymıyorum. Çünkü bakın bu saç modelinde kaşlar çok görünmüyor. En açığa getirelim yine saçını. Çünkü bazen görünebilir. Arkadaşlar şu ağız modeli gerçekten çok tatlı. Bunu seçiyoruz. Kıyafet olarak elbise seçelim. Bu güzel bir üst gibi gözüküyor ama evet, bunu yapalım ama arkadaşlar boynumuzu böyle yapalım. Çünkü bu elbise öyle daha iyi oluyor. Şapkaları da geçelim. Şapka takmayacağım ama toka falan takarım herhalde. Şuradan takalım. Şöyle bir şey takalım arkadaşlar. Evet, böyle olsun arkadaşlar. Gözlük seçmemize gerek yok. Geçelim.
Bence şu anki karakterimiz gayet iyi oldu. Daha ekstra bir şeye gerek yok bence. Şöyle arkadaşlar, şunlardan kalp olanlar çok hoşuma gidiyor. Onlardan yapalım ve çok açık yapalım bunları. Bakalım biraz daha varsa. Evet arkadaşlar, bu şekilde iyi gözüküyor. Ama gene şeyi en açık yapmaya çalışacağım. Böyle iyi arkadaşlar. Bu şekilde bir karakter tasarlayabilirsiniz. Şimdi ev tasarımına geçelim. İlk önce yeni bir ev yapmak istiyorum. O ev hakkında tasarım yapacağım. Çünkü eski evimi direkt göstermek biraz kötü olur gibi düşünüyorum. Biraz uzun sürüyor. Kendi karakterlerimizin içine şunu koyalım. Evet arkadaşlar, bu <laughs> en sinir olduğum şey floppy yerine giriyor. Şöyle yeni bir ev yapalım. Arkadaşlar ben karar verip geleyim. Bu havuzlu evi yapacağım. Arkadaşlar adını unuttum aldığım zaman da. Hemen içine girip mobilya şeyine başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle içini göstereyim. Benim şeyimi rahatsız edecek... Ah, yanlış yere tıklayacaktım az kalsın. Şunları ilk önce bir çıkaralım. Direkt hepsini çöpe <laughs> dolduruyorum. Ve duvarları da daha ferahlatıcı yapacağım. Şimdi başlayalım. İlk önce arkadaşlar oyuncaklar kısmına girelim. Çünkü oyuncaklar kısmında simitler oluyor. Mesela şu şekilde bir simitimiz var. Başka simit varsa onu da ekleyeceğim. Arkadaşlar evet. Şu simidi de eklesek.
Olur herhalde. Bakalım. Arkadaşlar bir tane yeter bence. Sonra bunun boyasına geçelim. Yer olarak bakalım şöyle bir. Şu iyi gözüküyor. Evet arkadaşlar, yeri bu şekilde yapalım. Sonrasında koltuklara geçiyoruz arkadaşlar. Koltuktan şezlong bulacağız. Ay. Şöyle ben lüks bir şezlong yerleştirmek istiyorum. Masalara geçelim. Şezlongun yanına bir masa ekleyeceğim. Ya da şu şeyler daha iyi olur. Ve geliyor. Bakalım beyaz renkte uyan bir şey var mı? Arkadaşlar şunu kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada bu videonun yorumlarına yazarsanız Toca Life World'un nasıl hileli yüklendiğini size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şemsiyelere geçiyoruz. Buradaydı. Evet, buradaymış. Tatlı bir şemsiye ekleyeceğim. Şu güzel. Çok tatlı oldu. Buraya da bir şey eklemeden olmaz. Buraya bir masa ekleyelim arkadaşlar. Şöyle piknik örtülü masa iyi olur arkadaşlar. Sandalye seçelim. Şu şekilde sandalyeler. Biraz daha öne alalım. İyi olacaktır. Biraz yaklaştıralım. Hatta sandalyeleri bu tarafa koyalım. Sonra buraya daha güzel bir şey ekleyeceğim arkadaşlar. Bakıyorum. Arkadaşlar videonun başından söylemeyi unutmuşum. Biraz hastayım. Burun çekmelerinden dolayı özür dilerim. Kusura bakmayın. Bakalım.
Şunu gene yerleştirelim arkadaşlar. Bu iyi olur gibime geliyor. Neyse. Buranın şeyini ayarlayabiliyorsak orayı da ayarlayayım. Bakayım ayarlanabiliyor mu? Evet arkadaşlar, bu şekilde burayı da yapalım. Bu şekilde havuzumuz oldu. Sonra yatak odası, mutfak ve tuvalet yapacağım. Şu en kenara tuvalet yapmak istiyorum. Şöyle tuvalete şöyle bir şey. Yer, zemin. Evet, böyle iyi oldu. Sonrasında nasıl bir şey seçelim? Banyo. Bakın arkadaşlar, biraz uzattım. Şu iyi olur gibi. Şu tuvaleti kullanalım. En ortaya da musluğu yerleştireceğim. İnşallah. Evet, güzel oldu gibi. <laughs> Şunu. Tamam. Halı da koyalım arkadaşlar. Halısız bence çok iyi olmuyor. Bir tane de halı lazım bence. Her odaya halı koyuyorum ben. Biraz açık renk bir halı seçeyim. Bak şu güzel. Bunu buraya yerleştirebiliriz. Sonra şurası yatak odası olacak arkadaşlar. Ben burayı mutfak yapayım. Neyse şöyle. İlk önce mutfak tezgahını seçelim. Sanırım bu ne? Şunu kullanacağım arkadaşlar. Ya da durun, ilk önce renkleri değiştirelim. Daha ferah bir şey olsun. Bu iyi.
Bu nasıl? Bu da mutfak için iyi gibi gözüküyor. Evet. Şunu koyalım arkadaşlar. Şunu. Evet. Bu iyi. Sonra buzdolabı olarak çok abartılı bir şey seçmeyeceğim. Ne seçsek? <laughs> Arkadaşlar size en güzel şeyi vermek için uğraşıyorum. İnşallah sizi sıkmıyorumdur. Bu güzel gibi, bunu koyacağım. Şimdi de masaya yerleştirelim. Şöyle güzel bir masa olsun. Şu iyi mesela. Bunu koyacağım. Sandalye olarak şu sandalyeler iyi gibi. Bunu da bu tarafa yerleştirelim. Keşke önce bir el koysaydık. Neyse şimdi koyarız. Evet, böyle güzel gibi. Bakalım mutfaktan başka koymadığımız bir şey kaldı mı da bana masa küçük geldi. O yüzden masayı değiştireceğim arkadaşlar. Biliyorum biraz fazla bir video oldu. Arkadaşlar bundan sonra seçemediğim zaman keseceğim videoyu. Arkadaşlar böyle tabaklar yerleştirdim. Şimdi yiyeceğe geçelim. Bunları buzdolabına koyacağım. Arkadaşlar ilk önce şu içecekleri çok sevdiğim için iki tane şu içecekten alıyorum. Sonra çilek. Şudan. Ne yaptım ya? Neyse arkadaşlar. Şunu da çok seviyorum. Ben onu da koyuyorum. Ve son olarak da şunu koyalım arkadaşlar. Neyse gene ne yaptıysam. Buzdolabını açalım. Bu nasıl bir buzdolabı demek istiyorum.
Bu nasıl buzdolabı? <laughs> Şunu nasıl kapatıyorum? Heh. Evet arkadaşlar. İlk öncelikle yatağı seçiyorum. Şu iyi gibi. Bunu koyalım. Ama biraz daha bakacağım. Ah, bunu koyalım. Bunu buraya yerleştiriyorum arkadaşlar. Sonra şu gardıroba koyalım arkadaşlar. Perde olarak şu perde iyi gibi. Şunu koyacağım. İki tane raf yerleştirelim. Son olarak arkadaşlar şöyle bir tablo yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, tasarladığım evi baştan sona şimdi size göstereceğim. Aa, burası açık kalmış arkadaşlar, kusura bakmayın. Kapatalım o zaman arkadaşlar, devam edelim. Banyo da bu şekilde oldu. Karakterimizi çıkaralım. O da burada. Gayet tatlı bir ev oldu bence arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomda bu kadardı. Başka bir videomda görüşmek üzere. Arkadaşlar biraz uzun oldu, farkındayım. Bundan dolayı biraz özür dilerim. İsterseniz bazı yerleri geçebilirsiniz. Başka bir şey söylemiyorum ve hepinize hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın.